Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yeni karakterimiz deneyeceğiz. Yeni karakterimiz kim diye sorarsanız hemen buradan bir ipucu verdim size. Bugün arkadaşlar yeni karakterimiz Meeple'yi deniyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Meeple'yi deneyeceğiz. Yani daha oyuna gelmesine 25 gün var burada gördüğünüz gibi. 25 gün var ama ben sizin için bir aldım vallahi şu Pizza Planet'ten. Aldım öylesine vallahi. Bugün sizlerle beraber Meeple'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, birazcık hızlı bir giriş oldu. Yani şu an Mr. P'yi de açtım. Yakında onun da videosu gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Yani şu an Draco'yu açıyoruz gördüğünüz gibi. Onu da açtığımız herhalde bir video gelir ama daha çok var. <laughs> Neyse, şimdi o zaman başlayalım bir. Hemen yani ilk durumumuz tabii ki de tek hesaplaşma olacak. Yani ana mod. <laughs> Daha anası yok. <laughs> Ananın da anası. Neyse tamam. Bakalım kimler var? Çok güçlüler yok çünkü yeni karakter olduğu için ve kupa sayısı az olduğu için çok güçlüler gelmiyor. Şimdi bakalım kimler var? Aha. Poco. Poco gel. Şimdi bunlar hangi ülkenin yazısı? Biraz geç yapmışlar. <laughs> Dur lan, dur dur gelme. Dur lan. Aha şurada beleş iki tane beleş diyeceğim ama bu geliyor. Oho, bu topçu ben yenildim ya. Oho, <laughs> günlü gün ediyor olayı. Birazcık da bana verseydin. Kardeş payı yapsaydın. Biz kardeş değiliz lan. <laughs> Sus lan. Seni öldüreceğim. <laughs> Enerjilerimi çaldın. Neyse, içinden iki tane çıkardık yine. <laughs> Şimdi bakalım. Aha. Maisi. Allah şunu. <laughs> Bana vuramadı. Direkt pıçık pıçık yaptık, direkt öldü. Şimdi bakalım kimler varmış burada. Kimler varmış, kimler yokmuş. Burada Brock varmış. Hemen masamıza basıyoruz. Bro. <laughs> Bir varmış, bir yokmuş. Bir mi bir varmış ve Bro öldürülmüş. Bitti. <laughs> Bu kadar. <laughs> Daha ne olsun ki? Gel lan, gel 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 gel. Gel, çok güzel bir seçim yaptım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, karbur bir zaman içinde. <laughs> Pireler berber, neyse buralara geç. Ve bir Meeple varmış ve Hank'in peşindeymiş ve Hank'i öldürürmüş. Ve masa da burada bitermiş. İlk zarar. <laughs> Tamam, ilk turumuzu oynadık. Çok iyiydi. Arkadaşlar bu arada videolarımı beğeniyorsanız alttan abone olup like atmayı unutmayın. Bu video için çok emek veriyorum. Siz de bunun karşılığı için bir abone olup bir like atarsanız çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Böylece yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videonun sonunda Meeple'ye kaç puan verdiniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ne oynayalım? Şimdi de bir vallahi bir şey oynayalım. Yok, temizlik oynayalım, temizlik. Dur, dur lan, ne diyordu? 3'e 3 temizlik, keşke beseme olsaydı. <laughs> Keşke beseme soygun da gelse, çok güzel olur vallahi. Karşıdakilerin de adı maşallah çok güzel. <laughs> Tabii belki sanki çok güzel. Çağal Ali. <laughs> Çağal Ali yapacaktım. Neyse boşver. Ağlama ya. Ben de çadır ya yaman. Yabani. <laughs> Dur lan. Ölürsün. Ben de senden çaldım işte, ne oldu? Üzüldün. He? Allah. <laughs> Bir dakika. Ya var bir duvarı kırma. <laughs> Yuh. Bu ne be? Dur daha şunu bir şuraya attım ben, böyle vuruyorum. Vuramıyorum. Al şunu lan. Al şunu lan demeyecektim. Allah şunu diyecektim. Dur lan. Dur şunu öldür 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 öldür. Aha bu vallahi benim üstüme atlayacak, gebertecek. Allah şunu. <laughs> Dur, al bakayım şunu da. Tadı çok güzeldi değil mi? <laughs> Bak o kadar güzel ki içinde piyano var. Piyano diyorum. <laughs> Piyon var. Başka ne var? Arkadaşlar başka ne var? Oha lan, bunlar ne ara 5 kişi öldürdü. Neyse biz 8 kişi öldüreceğiz diyecektir. Adamlar kazanacak nerede? Hadi hadi şu ikisini öldürelim. Allah Allah şunu. <laughs> Dur şunu da bir öldüreyim. Hadi son kişiyi ben öldüreceğim. Ya bir bırak be. Ben öldüreceğim. Yabani. <laughs> Bakalım 3 kişi öldürmüşüz. 3, 5 daha 8, 10. Tamam yetiyor. <laughs> Sen 11 kişi öldürüyormuşsunuz. Bu da çok iyi oldu. Var ya, girdiğimiz her turda kazanıyoruz be. Artık karakter o kadar iyi ki. Arkadaşlar yine bir reklamımızı yapalım. Abone olmayı atmayı unutmayın. Bak abone olmanızı görüyorum. Hemen alttan abone olup like atın. Böylece çok mutlu olurum. Şimdi ne yapsak, bir dükkanda bir şeyler var mı bakalım. Kurcalayalım bir şeyler. Oğlum burada durarak satıyorum size. Ben neden olarak oynatıyorum? Neyse boş.
Başka kimler var? Crow var, Meg var. Arkadaşlar siz Crow'u takmayın önceki videolarımı. <laughs> Neyse. Şimdi Meg'i de atayım diyorum ya. Diyorum da neyse, Draco daha iyi. Son iki tane destansı karakteri vardı. Ondan sonra destansları bitiriyorum. Tek su, tek gizemli ve efsane kalıyor. Neyse, çok uzattık artık, biz başlayalım. Bak dur lan. <laughs> Aynı moda çektik tekrar. Bu sefer de bir elmas kapmaca oynayalım. Bunda yeneceğiz herhalde. Tüm takım maçlarını oynayacağız galiba. Arkadaşlar yakında Cordelius'un videosu da geliyor. Bayağı bir uzun süre oldu. Bekliyorsunuzdur bayağı uzun süredir. Gelecek gelecek yakında. Birazcık sabredin. Yakında gelecek Cordelius'ta. Belki bir sonraki bundan bir sonraki videomuz Cordelius'un videosu olacak arkadaşlar. Evet. Valla süreli Red Ball çekmemi istiyorsanız zaten süreli Red Ball çekmemi istiyorsanız hem abone olun hem de like atın. Bir de yorumlara yazabilirsiniz. İkisinden birini yapın. Ya iki şey yapın ya da bir şey yapın. Neyse artık konuşmaktan ölüyorum lan. <laughs> Ben ne abarttım. Neyse şurada beleş elmas var bir tane. Dur Allah şunu. Ah, ah, Allah. <laughs> Çak sen de bir işe yarar artık. Sana çakacağım bir tane. Rora. Roro kayıt. Roro kağıt. <laughs> Allah şunu. Ben bu işe yaramıyor ki. Ben bunu neden atıyorum? Aha çak bakalım düt düte. Düt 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 düt. <laughs> Neyse artık bir ciddiye bağlamamız lazım. Allah şurada bir diyor. Zuzu var. Zuzu. Zuzu evet. Arkadaşlar tek Zuzu. <coughs> Neyse. Oğlum 7 elmaslar olmuş. Bize 6 elmas daha lazım olması için. Onları da bir yılda yaparız herhalde. <laughs> Ve ben gidip gidip ölüyorum sürekli. Aha vallahi. Hadi lan. Hadi bir çak gelsen. Bak kaçmaksa çakarım sana. Lan dur. Sakın gitme. <laughs> Sakın. Diyecektim ve geberdi. Ha, sen gitme bak, gitmezsen. Evet. Gitmezsen sana hiçbir şey yapmam. <laughs> Çünkü ben sana neden bir şey yapayım? Hesabımı vereyim. Sakın öyle bir şey yapma. <laughs> Tamam, bitti. Of.
Bakalım 25.000 hasar vermişim. 25.728. Çok da maşallah çok hasar vermiş. Gerçekten çok hasar vermiş. En az hasar veren olmuş. Tebrik ediyorum onu da. Buradan artık videoyu izler görürsün herhalde. Neyse. Bakalım 10 kupamız daha geldi. Arkadaşlar 35.000 kupamıza da az kaldı vallahi. Gizemli atacağız. Çok heyecanlandım. Şimdi bu gizemli kutular görünce 15.000 şey olduğum, 15.000 kupa olduğum anı geldi aklıma. 15.000 kupa olmuştum. Tüm gün çalışmıştım. Bana gizemli hediye vermişti ve içinden sadece bir tane rozet çıktı. <laughs> O kadar ağladım ki alamadım. <laughs> Ama birazcık üzüldüm ve o kadar çalışmıştım. Bir tane daha değil şey oynayalım. Adı ne diye yok, bunu oynamıyorum. <laughs> Neyse bunu oynayalım. Burada bir tane bu seli falan gelse tak yapacak, öleceğiz. Korktunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Neyse bakalım. El Primo Darryl sıkıntı eder var. Allah aşkına burada iyi bile gelinir mi? Evet gelinir çünkü ortada su var. Hadi uç git şuraya. Keşke her karakter suyun üzerine gidebilseydi ya. Suyun üzerinde yürüyebilseydi. <laughs> Ne diyorum lan ben? Neyse Allah. Allah. Dur bir dakika. Şimdi kazma Darryl bir anda Darryl bir karakter Allah. Keşke demeseydim. Oho burada, bu da burada saklanıyor. Aha <laughs> Darryl'in taktiğe bak. O tabi doluyor. <laughs> O ortada beklesin de. Nasıl oynamayı bilmiyor lan? Sen nasıl? Nasıl? Bu kasta YouTuber var lan. Birazcık düzgün oyna. Ya oğlum yine geldim sunun dibine. Öl lan. Allah. Abi şaka yap. <laughs> Şaka yapmadım arkadaşlar, çaktırmayın. <laughs> Neyse 11 dakika olmuş lan ne ara. Zaman hızlı geçiyor bir de. Yok vallahi hızlı geçmiyor bence. Bunu da öldürürsün artık herhalde. <laughs> Öldüremezsen sana yuh. Hadi bak. Herkes seni izliyor. Bak sonra videomu izlersin. Kaybettin diye ağlarsın. Adamın <laughs> şeye bak. Oğlum. Zehir gelmiyor lan burada. Adam ölür ne güzel.
Bak hiçbir yerden ayrılma. Adam illa bir yerden çıkar yani. Biz 2 saat, aha zehir geldi vallahi. Bu adam ölecek. <laughs> Burada set aslında falan çok. <laughs> Bay bay. Oğlum aslında böyle çok güzel taktik olur lan. <laughs> Bay bay. <laughs> Bir de kendi intihar ediyor be. Bay bay. Ben de gitmek istiyorum. <laughs> Aha El Primo geldi vallahi. Al şunu al. Bir sen de bir vur vallahi. Al şunu. Al. Alma vallahi. Eyvah teksin. Tüm izleyiciler yine seni <laughs> izliyor. Öldürdüm. <laughs> Sen ölme. Ölürsen ben de seni öldürürüm. Hay Allah vallahi kaybettik. Neyse bir tur daha kaybedelim ben birazcık kıyarım vallahi arkadaşlar. Bak bir de tekrar oynamak istiyor. Aslında. Şey, ben neye bakacaktım lan onu unuttum. Şu destansılar artık bir fulllemek istiyorum vallahi. Son iki tane kalmış. Hank ve Belle. Zaten bu Belle olmasına gerek yok. <laughs> Hank'e yani ona da gerek yok aslında ama oyunu bitirmek için mecburi. Oğlum oyunda 88 karakter var. Bende daha 74 var. Yani çok kalmamış. 2 yok 3 6 9 12 15 18 karakter gerekiyor. Çok az. <laughs> Evet arkadaşlar. Çok az evet. <laughs> Bir anda kapıldım. Arkadaşlar isterseniz bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız alttan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani yakında Cordelius'un da videosu geliyor. Sürekli sürekli bu video menüde kalın ve videolarımı izleyin. Eğer videolarımı beğeniyorsanız alttan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman Meeple'ye kaç puan verdiniz? Video sonu sürekli bekliyordum ve ben Meeple'ye tam 10'da 10 puan verdim. Yani çok iyi karakter. Sizin de puanlarınızı yoruma bekliyorum arkadaşlar. O zaman başka bir videoya kadar görüşürüz ve hoşça kalın. Bay bay.